Arkadaşlar merhaba. Evet, düşünen insandan devam ediyoruz. İnsanın düşüncesini etkileyen faktörlerden birisi de kindi hatırlarsanız. Kin nedir? Kişinin kendisine yapılan hoşlanmadığı bir hareketi, davranışı unutamaması, içini intikam hırsının kaplaması ve affedememesidir. Ki burada önemli bir noktaya geliyoruz. Affedememek aslında karşımızdakine değil, kişinin kendine büyük zarar vermesine sebep olur. Çünkü bu frekans insanın enerji dengesini ciddi anlamda bozar ve düşmesine sebep olur. Affedememek her eylemin başlangıcı olan düşüncemizin evham, vesvese ve şüphe ile şekillenmesine sebep olur. Affetmenin fazileti çok yüksektir arkadaşlar. Çok. Kişinin kendine dönüşünde çok büyük önemi vardır. Ve kişinin kendi içindeki dengeyi kurabilmesinde cidden büyük rolü vardır. Affedememek negatif frekansı arttırdığı gibi insanı içinden çıkması zor bir negatif bataklığına düşürür ki düşünceler de hep bu bağlamda işlemeye ve devam etmeye başlar. O zaman ne yapıyoruz? Bir an önce affediyoruz, kimseye karşı kinlenmiyoruz.